Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle bir bardak bulgurun, pirincin ve yulafın kaç gram geldiğine bakacağız. Hemen sıfırlıyorum tartımı. Bir bardak bulgur. Arkadaşlar tam silme bir bardak bulgur 164 gram geldi. Hemen bunu boşaltalım. Bir kaşık bulgurun da kaç gram geldiğine bakalım. Şöyle dolu dolu koyuyorum. Arkadaşlar dolu dolu koyduğum zaman 22 gram geliyor. Herkesin en çok merak ettiği soru, bir bardak pirinç kaç gram? Hocam bir bardak pirinç kaç gram diye soruyorlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 171 gram geldi. Şimdi ise bir bardak şöyle dökelim. Sıfırlıyorum. Bir yemek kaşığı pirincin kaç gram geldiğine bakıyorum. Dolu dolu koyuyorum. Arkadaşlar bu da hemen hemen bulgurla aynı. 25 gram geldi. Yulafa geçelim şimdi. Hemen sıfırlıyoruz. Tamam. Hatta ben şunu kaldırayım. Standart bir su bardağı kullandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani her evde olan, yani ekstra geniş bir su bardağı değil. Büyük bir su bardağı değil. Arkadaşlar şöyle iyice dolduruyorum. İyice doldurduktan sonra dostlarım 78, 77, 80 gram geldi. Aynı zamanda bunun hemen bir yemek kaşığına da bakalım. Çok soruyorsunuz. Hocam kaç gram geliyor? Bizim evde tartımız yok. Nasıl yapalım diye. Dostlarım şöyle gördüğünüz gibi dolu dolu, bayağı dolu oldu bu kez. Koyuyorum bir yemek kaşığı yulafı. 12 gram geldi. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi size bulguru, pirinci, yulafı ölçtüm. Hani temel gıdalarımız, temel karbonhidrat kaynaklarımız bunlar ve en çok tartıya ihtiyaç duyduğumuz kaynaklar bunlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Çok uzatmaya gerek yok. Sıradaki videoların ne tarz videolar olduğunu belirtin yorumlarda. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.